Sen İstinye'de bekle, ben buradayım. İçimde köpek gibi havlayan yalnızlığım. Belki gelmem, gelemem. Beş dakika bekle git. Çünkü ben buradayım. Karanlıktayım. Çünkü elimi kestim, beni kan tutuyor. Şarabım bütün ekşi, suyum soğuk. Yanımda olmadın mı seni seviyorum. Belki gelmem, gelemem. Beş dakika bekle git. Yüzünü ıslatmadan ağlayabilir misin? Yarı geceden sonra telefon ettin mi hiç? Karanlık adamlar hüviyetini sordu mu? Ben senin olmadığını arıyorum. Belki gelemem, gelmem, beş dakika bekle git. Yabancı gibisin, miyop gözlerin kısık. Bana ait ne varsa seni korkutuyor. Sana ait ne varsa hiçbiri benim değil. Belki ölmek hakkımı kullanıyorum. Belki gelmem, gelemem. Beş dakika bekle git. Attila İlhan. Bin selam olsun.